Efendim iyi günler, iyi akşamlar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tuğra Kadın Girişimciler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin başkanlığını yapıyorum.
Kaç yıldır bir başkanlığını yapıyoruz?
Senedir.
Bir yıldır başkanlığını. Bu bir yıl içerisinde ne gibi faaliyetlerde bulunduk?
Bu, bu bir yıl içerisinde e, az bir sürede o kadar çok faaliyetler sığdırdık ki e, girişimci kadınlarımıza girişimci belgeler aldık. Ondan sonra mesleki eğitimleri dalları açtık. Kimsesiz çocukların elinden tuttuk. Engellilerimize destek olduk. Onunla hepsine elimizden gelen yardımları yaptık.
Bu yardımlar maddi mi, manevi mi?
Maddi, manevi biz hep yanlarındayız. Allah'ın izniyle.
Maddi ve manevi olarak hep yanlarındayız diyoruz.
Yanlarındayız, evet. Onlara hazır balık pişmiş yemeğe değil, balık tutmayı öğretiyoruz.
Örnek verecek olursak balık tutmayı öğretiyoruz. Neler öğretiyoruz?
Mesela iş hanımlarımıza, evdeki hanımlarımıza iş e, sahası genişletiyoruz. Girişimci belgesi aldık. Onlara iş yerleri açmaya çalışıyoruz. Engelli kardeşlerimize eğitimler verdiriyoruz. Kimsesiz çocuklar için elimizden gelen yardımları kapı kapı gezip yardımlar topluyoruz.
Mesleki eğitimlerde ne, ne tür mesleki eğitim verdiniz?
Mesela mesleki eğitim olarak şu anda girişimci mesleki eğitim olarak hanımlarımızın el sanatları, el becerilerini güçlendirdik. El becerilerini sağladık. Yani nasıl anlatayım size? Şöyle söyleyeyim. Tablosudur, e, süstür, ondan sonra yemeni oyalama. Yani her şeyi, her şeyi kurs, e, e, şey de söyleyebilirim. Hmm, kadınlarımız çok güzel ev yemekleri yapan hanımlarımız var. Bu ev yemeklerini yapıp tanıtıma sunuyoruz ve insanlara tek tek siparişle ev yemekleri gönderiyoruz.
Sayın Başkanım, Bursa Sanayi Bölgesi sanayi alanında örneğin makine e, kursları veya buna benzer kurslar verdiniz mi?
Da, vermedik. Onlar da projelerimizde var.
Vermeyi düşün.
Tabii ki projelerimizde var. Var. Onları da düşünüyoruz Allah'ın izniyle. Hepsiyle sırasıyla gelecek inşallah.
Kimsesiz çocuklar adına da bu, bu gece de güzel bir etkinlik yaptınız. Bundan önce buna benzer etkinlik yaptık mı?
Yaptık, yaptık. Ee, iki bin on altı senesinde Nisan ayında, on sekiz Nisan'da böyle bir etkinlik yaptık. Etkinliğimize çok güzel ses getirdi.
Şimdi bir bayan olarak e, bilemiyorum, belki siz de bir annesiniz, e, tam olarak bilmediğim için ama e, biliyorsunuz ki gelece e, e, günümüzde çok e, kötü bir e, durum söz konusu. Uyuşturucu. Bununla ilgili bir e, mücadelemiz var mı?
İstiyorum ama et istemiyorum ama bununla çok güzel bir mücadelemiz var. Çok güzel bir projemiz var. Yakın zamanda öğreneceksiniz bu projeyi. Çok güzel bir projemiz var.
Nasıl bir proje? Ufacık da olsa bir bahsedelim.
Şu anda ipucu vermek istemiyorum ama bu ciddi bir proje. Allah'ın izniyle bunu ileriki zamanlarda öğreneceksiniz.
İleriki süreçte öğreneceğiz diyorsunuz. Peki, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. İyi akşamlar.